İş kazalarında hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen yıl daha da artıyor. Resmi verilere göre 2010 yılında 1400 emekçi hayatını kaybederken 2011 yılında bu sayı 1700'e yükseldi. Peki iş kazalarındaki artışın nedenleri neler ve yeni iş güvenliği yasası bu artışı önleyebilecek mi?
Bir tane iş kazası, bir tane şey değil, tamamıyla toplu bir katliam haline dönüştü.
Bir savaşta yitirilmeyecek rakamlardan bahsediyoruz. Rakam inanılmaz bir rakam ve hani söylemek bile insanı ürkütüyor yani.
Tam da uzmanların dediği gibi iş kazalarında gelinen son nokta korkutucu boyutlara ulaştı.
Sadece biz ölümlü iş kazalara bakıyoruz ve yaralanmalara bakmıyoruz, kalıcı iş göremezliklere bakmıyoruz. Onlarla hesaplandığında çok ciddi anlamda rakamlar var.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in bir soru önergesi üzerine açıkladığı 2003-2011 yılları arasındaki iş kazaları ve meslek hastalıklarına ilişkin istatistikler korkunç tabloyu gözler önüne seriyor. Buna göre 2011 yılında yaşanan iş kazası sayısı 69.227, iş kazalarında yaşamını yitirenlerin sayısı ise 1700.
Türkiye'deki bu sorun yani bir genel müdürlükle çözülebilecek durumda değil. İş güvenliği, iş yeri hekimliği, eğitimleri, bütün bunların tamamını planlayabilecek bir yapıya ihtiyaç var.
İstatistiklerde dikkat çekilen bir başka noktada sigortasız çalıştırılan işçi sayısıyla sendikalı işçi oranları. Öyle ki Türkiye'deki işçilerin sadece %8,5'i sendikalı olarak çalışıyor. Peki yeni iş güvenliği yasası denetim uzmanları ve işçiler için umut vaat ediyor mu?
Tuzla tersanelerde 155 tane işçi arkadaş iş cinayetine kurban gitmiş. Bunların sorumlularından patronlar olarak hiçbir tanesi tutuklanmamış. Ve bu son çıkarılan yasa da tamamıyla bunun önünü açıyor.
Arap Birliği'nin dışladığı Beşar Esad aralarında Rusya ve Çin